Selam arkadaşlar. Bugün bu çantanın içine bakalım istedim. E, bakalım neler saklamışım. Böyle bir çanta arkadaşlar Inglot'tan. E, çok seviyorum bunu da. Bunun şurası falan yır-, yırtıldı böyle. Ben bunu biraz sıkıştırmıştım bir yerlerde. Çok sevdiğim bir çanta. Onu söyleyebilirim. Artık da artık yoktur herhalde. Böyle bir şey. E, şimdi bunun içine bakalım ben neler koymuşum. Çok fazla kullanmadım ya da ne bileyim. Kimsenin ellemesini istemediğim şeyler var içerisinde. Ama siz görmüş olacaksınız. Haydi bakalım. Pek tabii ki de kilitliyorum arkadaşlar bunları ben. E, çünkü ben eşyalarımın karıştırılmasından ayrıca nefret ediyorum. Onu söyleyeyim. E, bunları tek tek kilitliyorum bu şekilde. E, içinde ne var? Hazine mi var diyeceksin. Hayır, hazine yok ama bakacağız. Yani kozmetikler var. Bakım malzemeleri falan var. Bazı özel şeyler varsa onları göstermeyebilirim tabii ki de. Tata! <laughs> Evet arkadaşlar, içinde böyle bir şeyler var. Bakalım detaylı. Şimdi arkadaşlar burada kendi yaptığım doğal taş bileklikler var. Bunları satışa koyacağım. Burada Flormar var. Bu satışta diye hatırlıyorum. Kullanmıyorum. Burada Becca'nın highlighter'ı var bir tane. Onu da göstereyim. Ellerim boyalı, kusura bakmayın. Şöyle Becca'nın güzel bir highlighter'ı var arkadaşlar. Saklıyorum çünkü çok seviyorum. Burada bir tane stoğum var. Bu rujdan. Seviyorum. Burada Avon'un stoğu var. Bir tane dudak balmı var. Kalyon var. Burada çok güzel taşlar var. Ee, bir de ne var? Ocean. Ocean'ın kalemi var. Şu kaş kalemi var ya, o. Bunlar var. Burada neler var? Birkaç tane şeyi atmışım. Çünkü çok fazla var şunlardan. İçinde de kedi tüyü mü var? Neyse. Ee, arkadaşlar Sephora'nın şeyi var. Fenty'nin var. Kaş yağım var. Stok. Kullanmadım. Açılmamış dudak kalemleri var. Burada arkadaşlar U S B'ler var. İşte glitterlar var. Inglot böyle şey, şundan da fazla almıştım. Tokalarım var. Burada da bu renkler, e, var. Şimdi burada arkadaşlar fondötenler var. Şöyle Zoeva'nın paletleri var. Bir tane çorap almışım. Onu koymuşum. Burada pudralarım var. Şöyle pudra, e, şeylerim, pof poflarım. Sabunlar var. Özel sabunlarım. Bunları göstermiştim zaten size. Biliyorsunuz arkadaşlar. Burada gözlüğüm var. Ee, burada yırtılmış. Aslında bir tane daha gözlüğüm vardı. Onu bulamıyorum. Onu kim aldıysa şu var arkadaşlar. Bir tane gözlüğüm. Benim sadece üç tane gözlüğüm var. Başka gözlüğüm yok. Onlar da Ray-Ban. Burada arkadaşlar jilet var. Burada güzel çantamız var. İçinde ne olduğunu göstermek istemiyorum şu anda. Tokalar var. Kullanılmadık.
Böyle bu tarz stok şeyler var. Yani mesela şöyle fırça şeyleri var. Bir takım cinsel e, konular var. İşte e, cins, genital bölgeyle alakalı işte e, bu şey var. Jilet var. Bu şekilde arkadaşlar, hani ne olabilir ki yani? Evet. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Böyle de kapanıyor. Bir şeyi aldığım zaman fazlaysa, o an kullanmayacaksam bunun içerisine koyuyorum ve kilitliyorum. Bu böyle kenarda kalıyor. İhtiyaç duydukça çıkartıyorum. Gibi gibi kullanışlı oluyor arkadaşlar. Evet, böyle. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenirseniz sevinirim. Desteğinizi her türlü gösterebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.